Bununla ilgili bilgiler Doğu Cephesi Komutanlığı'na bu harekette Teslüce'deki İngilizlerle çatışmaya katılmış bir subayımız tarafından Doğu Cephesi Komutanlığı'na rapor edildi. Ve muhtemelen Gazi Mustafa Kemal Atatürk de Erzurum Kongresi sırasında geldiğinde bu raporlardan oradaki durumu öğrendi. Ve Erzurum Kongresi'nin akabinde Ağustos ayında Büyük Nutuk'ta da yer alan bir telgrafla Şeyh Mahmud'u kutlayan, destekleyen ve cesaretlendiren bir mesajı var kendisine. Bu mesajın ekinde de o zaman birçok bölgeye gönderdiği gibi Erzurum Kongresi'nin beyannamesi, yani bugünkü dille söyleyecek olursak bildirgesini ve nizamnamesini, yani kurulacak Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin tüzüğünü de ekleyerek göndermişti.
Yani Irak'taki bir Kürt aşiret liderinin milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Paşa ile birlikte Musul bölgesinde, Irak'ın kuzeyinde bir direniş hareketini başlattığını belirtiyorsunuz.
Evet. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın bunu duyunca bir mesajla desteklediğini, cesaretlendirdiğini ve bu yöresel direniş hareketlerinin aynı durum Trakya'da, Ege'de, Doğu Anadolu'da da yöresel direniş şeklinde başladı biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın. Hepsini merkezi bir örgütlenmeye kavuşturmak için müdafaa hukuk örgütlenmesi için bir nizamname ve beyannamesini, Erzurum Kongresi bildirgesini ve tüzüğü gönderiyor müdafaa hukuk örgütlerinin. Bu şekilde oradaki örgütlenmeyi Ulusal Kurtuluş Savaşı'yla entegrasyonunu sağlamaya çalışıyor. Fakat bu telgrafın Şeyh Mahmud'un eline geçmediğini biliyoruz. Çünkü Bazyan'da yapılan bir çatışmada yaralı olarak esir düştü ve Hindistan'a İngilizler tarafından sürüldü. Buna rağmen bu telgrafın ve eklerinin boşa gitmediğini daha sonra Süleymaniye ve Kerkük'te müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurulmasından biliyoruz.
Peki burada Şerif Özdemir, Pardon, çok özür diliyorum, Şefik Özdemir, Yarbay Şefik Özdemir'in burada Kuvayi Milliye Komutanı olarak görevlendirildiğini ve aynı zamanda bölgede yeni bir teşkilatlanmaya giderek burada özellikle Türkmen ve Kürt aşiretlerden oluşan, hatta zaman zaman içine bir kısım Arap aşiretlerini de aldığı yeni bir silahlı yapıya rastlıyoruz.
Şefik Özdemir.
Burada tabii Derbent Zaferi oldukça önemli bir dönüm noktası oluşturuyor. 30-31 Ağustos'ta İngiliz kuvvetlerini özellikle Türk ve Kürt silahlı güçlerin birlikte oluşturduğu Şefik Özdemir'in komutasında bir bozguna uğrattığını görüyoruz. Sizin kitabınızda dikkati çeken bir nokta var. Diyorsunuz ki bu askeri başarı olmasının ötesinde Derbent Muharebesi politik ve psikolojik yönüyle de değerlendirilmeli diyorsunuz.
Politik ve psikolojik yönüyle değerlendirilmeli derken neyi kastediyorsunuz?
Şunu kastediyorum. Bu El Cezire cephesi bizim düzenli ordu birlikleriyle destekleyemediğimiz bir cephe. Ağırlık biliyorsunuz Doğu cephesinde oldu ve Batı cephesinde düzenli ordu çatışmaları oldu. Fakat bu bölgede direnişler Şeyh Mahmud'un demin bahsettiğim ayaklanmasından sonra da devam etti. 1920'de Telafar halkı bir ayaklanmayla Irak tarihinde El Tavratul Telafar diye geçen, yani Telafar devrimi diye geçen bir ayaklanmayla İngilizleri şehirden kovdular. Ve orada Kuvayi Milliye yönetimi bir süre ele geçirdi. Fakat ağır silahlarla İngilizlerin Musul'dan yürüyüşü, Nusaybin'den ve Deyrizor'dan beklenen destek kuvvetlerinin gelmeyişi nedeniyle bu Telafar direnişi bir süre sonra bastırıldı ve bazıları Türkiye'ye kaçtı. Yöredeki Türkmen halk bu direnişe bölgedeki Kaçakaç dağlarına geçtiği için direnen güçler Kaçakaç devrimi veya ayaklanması da demektedirler. Ama asıl büyük direniş Revanduz bölgesinde oldu ve Şefik Özdemir Bey'in bölgeye gönderilmesiyle Sakarya Savaşı'ndan sonra Şefik Özdemir Bey'in bölgeye gönderilmesiyle oradaki Kuvayi Milli Hareketi çok büyük bir güç ve yaygınlık, etkinlik kazandı.
Evet. İsmi sıkça geçen Şeyh Mahmud'un kitabınızda da resmi var.
Şeyh Mahmut, evet o.
Kameramız zoomlayabilirse evet gördü. Ve aynı zamanda tabii Şefik Özdemir'i burada göstermemiz lazım.
Şefik Özdemir Bey Antep savunmasının da komutanlığını yapmış ve tarihimizde bu yönüyle daha çok bilinen önemli bir Kuvayi Milliye kahramanıdır. Daha önce de Birinci Dünya Savaşı'nda Filistin, Suriye cephelerinde çarpışmıştır.
Evet.
Arka planda gördüğümüz bayrak ise Şeyh Mahmud'un ilk ayaklanmasında yükselttiği bayraktır. Daha sonra Revanduz Harekatı sırasında Şefik Özdemir Bey bu bayrağı kullanmıştır. Irak'taki Kuvayi Milli Hareketi'nin bu bayrak altında toplandığını biliyoruz. Çünkü İngilizlerle doğrudan çatışmaya girmemek için Mustafa Kemal Paşa 1 Şubat 1922 tarihinde Şefik Özdemir'e verdiği çerçeve yönergesinde bunun münferit kendi adına yapılan bir mücadele gibi gösterilmesi ve İngilizlerle resmi bir çatışma durumundan Türkiye'nin uzak tutulmasını özellikle istemiştir. Ve Fevzi Çakmak'ın cephe komutanı Cevat Paşa'nın da talimatları aynı yönde olmuştur.
Evet.
22 Haziran 1922'de Özdemir Bey Revanduz'a geldi ve oradaki aşiretlerle yazışarak gerekli ön çalışmaları, uyandırma çalışmalarını yaptıktan sonra İngilizlerin ve sömürge kuvvetlerinin, ki bunlar arasında yerli Hristiyan Nasturiler ve Hintli birlikler ön plan taşıdı.
Peki Kürt aşiretleri olarak daha çok hangi Kürt aşiretleri ön plana çıkıyordu?
Efendim, Şefik Özdemir Bey gelmeden önce de özellikle Surçi aşireti, Zebariler, Piştarların bir kolu bu direnişte katılmışlardı ve hatta Baba Çiçek mevkiinde İngiliz işgal birliklerini püskürtmüşlerdi. Şefik Özdemir'in gelmesi müfrezesiyle beraber buradaki çok dağınık ve yetersiz olan aşiret kuvvetlerini merkezi bir komutaya kavuşturdu ve onların arasında İngiliz istihbaratının, ki siyasi subaylar dedikleri bir kategori, bu konuda çalışmalar yapıyordu. Ayarttığı bazı aşiretlerin, oymakların uyandırılması, Konularda bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesiyle yörede Kuvayi Milliye ciddi bir örgütlenme yaptı ve Derbent'te 31 Ağustos'ta vuku bulan savaşta İngilizler ve bağlı Nasturi Hintli birlikler orada yerel oymaklar ve Özdemir Müfrezesi, Revanduz Müfrezesi tarafından perişan edildiler. Büyük bir zafer kazanıldı.
Yani bölgenin kendi dinamikleri aslında her türlü işgale ve emperyalizme karşı yeri geldiğinde birlikte,
Dağınık olarak böyle bir direniş potansiyeli vardı. Fakat Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'nın gönderdiği deneyimli bir komutan liderliğinde bu direnişler birleştirildi ve karşıda İngiliz, bilhassa hava gücü İngilizlerin RAF, bütün dünyanın o zaman en büyük hava gücüydü. Bu RAF destekle saldırılara rağmen Derbent'te hakikaten muhteşem bir zafer kazanılmıştır.
evet, Kraliyet Hava Gücü olarak.
Ben bir gün önce kazanılan Dumlupınar Meydan Muharebesi büyük zaferimize izafeten buna da ortanca zaferimiz diye adlandırdım.
Evet, evet,
Ve bu yıl 85. yıl dönümü Derbent zaferimizin.
evet.
Bu nedenle Türk kamuoyuna daha önce bir başka televizyonumuz, internetteki iletişim kanallarımız aracılığıyla bunun mutlaka kutlanması gereken önemli bir zafer olduğunu ve yalnız geçmiş için değil, bugün de ulusal birliğimize yönelik saldırılara karşı Derbent Zaferi esin kaynağı aynen bölgeye ve
Ve bölgeye dönük saldırıya karşı. Peki ben Orhan Bey'e sormak istiyorum, Sayın Ketene'ye. Sayın